Abdulkadir Selvi yazdı. A K P'de kulisler karıştı, Erdoğan teselli etti. Hükümete yakın yazar Abdulkadir Selvi bugünkü yazısında, AK Parti kadrolarında zaman zaman moral bozukluğu yaşandığını ve Erdoğan'ın moral verdiğini yazdı. İktidara yakın yazar Abdulkadir Selvi bugünkü yazısında, AK Parti kadrolarında zaman zaman ekonomik kriz nedeniyle moral bozukluğu yaşandığını ifade etti. AK Parti kulislerindeki bu kargaşayı gören Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın, vekillere moral verdiğini yazan Abdulkadir Selvi, AK Partililerle görüşmesinde, moralinizi bozmayın, seçimleri biz kazanacağız. iki bin yirmi üç seçimlerinden de başarıyla çıkacağız, diyor, yazdı. İşte, Hürriyet yazarı Abdulkadir Selvi'nin o sözleri. Cumhurbaşkanı halkın da siyasetin de en önemli sorununun ekonomi olduğunun farkında. Fiyat artışları karşısında halkın gelir seviyesinin artması için alınan tedbirleri devreye sokuyor. Ama enflasyon düşmeden, dövizdeki yükseliş durmadan bu tedbirlerin kalıcı olarak fayda sağlaması mümkün olmuyor. Ekonomideki sorunları çözmek elbette ki iktidarın görevi. Cumhurbaşkanı Aralık ayı ile birlikte enflasyonun ciddi oranda gerileyeceğini ve ekonominin rayına oturacağını düşünüyor. Halkımız bir kez daha görecek ki ekonomideki sorunları da yine AK Parti çözüyor. Bunu başaracağız, diyor. Muhalefet, hayat pahalılığının ateşten bir gömlek olduğu bir dönemde erken seçime gitmek için zorlar. Ama Erdoğan buna niye yanaşsın? Erdoğan gibi tecrübeli bir siyasetçi ekonomide arzu ettiği iyileşmeleri yapmadan neden seçime gitsin? Muhalefet neden erken seçim istiyorsa Erdoğan da tam da o nedenle erken seçime gitmez. Moralinizi bozmayın uyarısı. Ekonomik sıkıntılar AK Parti kadrolarında zaman zaman moral bozukluğuna yol açıyor. AK Parti, ekonomik refah sağladığı için girdiği seçimleri kazanan bir parti. Enflasyonun yüzde yetmişi geçtiği bir ortamda her şey günlük gülistanlık demek mümkün mü? Dar gelirli kitlelerin yaşadığı geçim sıkıntısı karşısında üzülmemek mümkün mü? Erdoğan şimdiye kadar kaç seçim geçirmiş bir lider. O nedenle AK Partililerle görüşmesinde, moralinizi bozmayın, seçimleri biz kazanacağız. iki bin yirmi üç seçimlerinden de başarıyla çıkacağız diyor.